Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün gizli yer yapımı yaptık. Evet ben evet gördüğünüz, gördüğünüze göre ben coştum yine arkadaşlar. O kadar Nether'a gittim. Nether'dan çok şeyler kastım. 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 Ee, bir tane Nether şeyi aldım. Evet, gizli yer yapacağız arkadaşlar bugün. Ben azıcığını yaptım zaten. Nereye derseniz bakın hiçbir yer yok. Nether portalı var tek. Nether portalının içinde bakalım bir şey var mı? <laughs> Hiçbir şey var mı bakalım. Bakalım bakalım hiçbir şey var mı? <laughs> Ee, hiçbir şey yok arkadaşlar Nether portalında. Ben nereye mi yaptım? Göstereyim hemen. İnşallah başka yere işin ama bekleyin. Sessiz ol. Evet. Ee, evet arkadaşlar. Kardeşim de yanımızdaydı bir de. Arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüze göre hiçbir şey yok. Nerede olabilir? Benim gizli yerim bir bakalım. Ee, yerlerde olabilir. Durun. Evin içinde değil. Nerede göstereyim arkadaşlar?
Hı. Öyle mi?
Evet ve yeni gizli yerimiz. Bir tane de çiftliğin altında vardı. Bakın. Ben azarcığını yaptım zaten arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Benim şehrim büyüdükçe büyüyor arkadaşlar. Ee, kardeşim konuşabilirsin.
Benim şehrim.
Seninki de büyüyor. Normal konuşsana.
Hı hı.
Tamam. Ve evet arkadaşlar buradan altında ne var söyleyeyim mi? Hoppa! Zırhlar yeri.
Çok kötü.
Çok kötü diyor. Bakın ne kadar güzel olmuş ama. Çok uğraştık arkadaşlar ve şimdi şar şarkı şeyleri buraya bırakacağım.
Sanki üç gün uğraştın da.
Bir gün uğraştım, uğraştım.
Ama sanki üç gün uğraştın da. O kadar emek verdim diye.
Emek verdim ama.
Ama sanki üç gün yaptın da.
İki gün olmuş olabilir mi? Ya ben meşale almayı unutmuşum. Madene mi gideceğim daha? Ya bir kömür buldum. Hepsini yaktım. Şu, evde hepsi de. Yaktım ve evde.
Aa,
Hepsini bir şey harcadım. Efendim.
videoyu kapat.
Neden?
İşte.
Videoyu kapat diyor.
Kulağını sür.
Ee, benim şeyimi patlatacakmış. Ee, ne?
Değil.
Ne?
Su.
Ee, tamam. Bekleyin. Tamam. Kardeşim de dur dur durdurma diyor. Ne be? Evet, ışık kaynağımızı koydum. Bir tane daha mı koyayım?
<coughs> Bana öksürme yüzüme yüzüme. Ve bugün çok iyi bir şey olacak ve başka şarkı kutuları da aldım. Ve buna da eşyalarımızı koyacağım kazandığımız. Söyle.
Abi oraya lav gezeri de koy.
Lav gezer de koyacakmışım. Neden?
İşte en sevdiğim hayvan lav gezer.
En sevdiği hayvan lav gezermiş. Tamam koyacağım. Onu daha Nether'dan getireceğim. De. Kastı. Yuppi diyor bir de. Hemen ağlarım sana derman olacak şarkısı söylüyor. Arkadaşlar bekler misiniz lütfen? Ha, sessiz ol. Evet arkadaşlar az önce kardeşime sessiz ol dedim. Çok bağırıyor. Yani yeter be. Evet arkadaşlar gece görüsünü Game'dan aldım. Çünkü canım sıkıldı ve hep aydınlık da olmuyor. Ama kuvaslar hep şeyden aldım. Bıktım artık.
Yalan. İftira.
<laughs> Bak konuşuyor da olmuyor diyor. Salak. Evet arkadaşlar ilerleyelim.
Duydunuz mu?
İlerleyelim. Ee, buraya bir mutfak yapacağım. Yemekhane yapacağım yani.
Evet, mutfak yapacak.
Evet.
Ve çok güzel bir mutfağı olacağını düşünüyorum. Peki bugün yemekte ne olacak?
Ne olacak?
Pırasa, bir de pancar çorbası olacak.
Evet, gerçek bir Karadeniz. Yönerisi, yönesi.
Ya da bir tane soğan mı? Nedir lan orada?
Ah, iyi bir altmış dörtlük <coughs> kasabilirim bugün.
Nedir? Ha, bir kere ben sana bir sürü altmış dört tane odun getirmiştim, hatırlıyor musun?
Evet, altmış dört tane odun getirdi. Ben onun çok şey getirdim. Verdim.
Bir tane de altmış dört tane getirmiştim.
Evet, ona ev vermiştim arkadaşlar.
Ev vermedim, ben kendime ev yaptım.
Yaptım sonra patladı. Ev yapmıştı sonra ben patlattım. Bilmiyor daha sonra.
Biliyorum, hepsi iftira.
Bilmiyor, bilmiyor.
Hepsi yalan.
Bilmiyor.
Hepsi iftira. Hepsi yalan.
Bilmiyor.
Yalan, hepsi iftira.
Bilmiyor. Arkadaş fark ettiyseniz ilk defa sizin hep şey yapardım.
İftira, yalan.
İlk defa sizinle birlikte şimdi bir şeyler yapacağım.
Yalan, iftira.
<laughs> Yalan iftira. İyi taş düştü la.
O tası nereye koydun? Envanterinde durmasın bence.
Karışmazlık.
Abi sakın odun... Abi, abi sakın od odunları çöpe atıp yakmayın.
Efendim.
Çünkü çok işe yarayacak.
Neden yakayım odunu ben?
Çünkü çok işe yarayacak.
Evet arkadaşlar. E, bu evet netherrackların yarısını Ender'den aldım. Arkadaşlar sizinle birlikte Ender ejderhasının yanına gideceğiz. Hiç öldürmedim bile burada.
Yalan, iftira, yalan, iftira.
Öldürmedim. İnşallah bir şey olmamıştır. Çünkü gideceğiz sizinle birlikte.
İftira, yalan.
Bak ne diyor. Arkadaşlar yirmi iki dakika.
Bir kere gitmişti.
Bir kere gittim, o da başka serverdaydı. Şimdi bir, bir tane gitmiştim mi bir kere?
Bir daha mı gitti?
Ama orada başka serverdaydı. İyi sohbet ediyoruz da.
Yalan, iftira.
Aa, kömür buldum. Let's go. Let's go.
İftira, yalan.
Kömürler işe yarayacak ileride zamanlarda.
Çünkü yakacak.
Evet. Sizinle birlikte.
Evi mi yakacağım?
He, evi yakacağım Allah'ım yarabbim.
Ama mantıklı. Hem iftira hem yalan.
İftira. Allah'ım yarabbim, konuşmayı bilmiyorum.
Ya ben biliyor musun?
Arkadaşlar gerisini başka otuz beş seviye oldum ha.
Ben daha küçüğüm.
Sanırım otuz beş obez diyorum. otuz beş seviyedeydim.
Toz bez mi? Aa, altına bez mi giriyor?
<laughs> otuz, otuz, otuz beş. Aa, bana lafı sokuyorlar kardeş.
Aha, burada ne yazıyor abi? A, E, E,
Abi. O ne la?
Hadi dur. Abi bir yo.
Sen mi yazdın?
E, B,
Arkadaşlar. O neydi lan?
E, E mi?
Ervin yazıyor.
E, E mi? E, E?
<laughs>
E, E? La ben buradaki harflerin hiçbirini bilmiyorum ki. E, E, bir de şunu biliyorum.
Arkadaşlar iyi bir şey var ya.
Hı.
Çok iyi maden yaptık.
Ağlarım sana derman. Ardıma derman, spiderman. Abi videoyu kapat hemen.
Hayır. Neden?
Çünkü patlatacağım.
Ha.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Ha ha ha. Arkadaşlar ee, çok kötü bir işlik oldu. Evet, yatağım çöktü. Yatak çöktü arkadaşlar. <laughs> Yatak çöktü. Benim de.
Yalan, iftira, iftira, yalan.
Ya nereden biliyorsun iftira olduğunu? Aha, gece görüşüm bitti arkadaşlar.
Ama ama yalan.
Gece görüş alacağım şimdi evden. Sizinle birlikte. Evet. Nerede benim? Yeter be.
Aslında bunun gece görüşü yok. Hepsini şeyden aldı. Game Mode'dan.
Nerede? Nerede?
Hepsini Game Mode'dan aldı. Bu ses nereden geliyor diye sormayın.
Tabii hı hı.
Çünkü ben de bilmiyorum.
Kardeşim.
Evet. Nereden geldiğini ben de bilmiyorum. Kaçıncı defa çıkışım ben de bilmiyorum buradan.
Onuncu.
Evet. Bu dedim ya. Yün alayım ben.
Aa, bak abi bu sensin.
<laughs> Bunu nasıl laf sokmayı beceriyor kardeşim? Ya.
Oh canıma değsin. Çıkamıyor şimdi.
Bir de oh canıma değsin diyor.
Burası senin evin mi?
Evet.
Hayır, orası senin evin değil ki.
Bir de kardeşim ne yapmış söyleyeyim mi arkadaşlar, kardeşimin yanımdaki. Gelmiş buraya patlatmış. Vallahi burayı nasıl patlattı ben de anlayamıyorum. Ya. İşte salak. Evet.
Ne?
Bariyer.
Ablama söyleme giden.
Evet, Filistin bayrağımız. Arkadaşlar burada iyi şeyler varmış la. Ben neden taşımıyormuş bir çiftine? Aa,
Aa, bak, bak abi bu benim.
ölümsüzlük totemi.
Bu benim.
Neyse arkadaşlar çok şeyim varmış benim. Onlar öbür video ya. <coughs> Aa, Kete Adam ve V S ya başkan vardı ya, o onun konusu onlar.
Aa, böyle mi?
Part dört neden gelmiyor ben de bilmiyorum.
Dört.
Ama komik bir espriydi.
İftira. Şu an tavana attım abi.
Şu ya altı dakika olması gerekiyordu. Yanlışlıkla attım.
Pi.
Ya.
Pi.
Ya nasıl ya?
Oh canıma değsin.
Ben nasıl bir salağım ya.
Oh canıma değsin.
Arkadaşlar yarım saat orada uğraştım. Nasıl iş ya? Burayı maden ocağı da yapabilirim. Maden yapabilirim. Yatak odası yapacağım sizinle birlikte.
Bence yatak odası yapma. Böyle aşağı giden bir tane maden ocağı yap.
İyi kazmışım lan ben burayı.
Ama maden ocağı yap bence.
Tamam oraya yapabilirim, tamam. Gözüm kedi gibi parlıyor şimdi arkadaşlar.
Ben burayı patlatacağım.
Aa doğru lan, ben T N T alayım.
Niye?
Bekleyin.
Niye ki? Doğru.
Er arkadaşlar eğer gizli sığınan patlarsa ne olur dedik. Kardeşim dedi bana da. Evet almıyorum. Eve gidecektim. Evde belki T N T'm vardı diye. <coughs> Gizli yerde T N T'm vardı. Göstereyim gizli yerimi. Bir tane daha gizli yerim var.
Biliyorum ben. O neydi? Emirhan'ın arkadaşı adı neydi? Maşkeline.
Şey Adem, evet Adem.
Adem mi? Adem ya da Ahmet mi de?
Ahmet. Ben bilmiyoruz işte.
Neyse abi videoyu kapatma.
Kapatma.
Patlatasım geldi.
Arkadaşlar.
Aa, bunda elmas kazabilirsin.
Bir git be. Git be git.
Tamam gitti.
Evet. Çok kötü.
Onda elmas kaz.
Elması nereden bulacağım acaba? Var, evet var. Elmas var.
Abi.
Efendim.
İki iki gidersen altın bulabilirsin.
Biliyorum. Aa doğru. Deneyeceğim. Nerede doğru?
İki sıra bay şeyden gördüm.
İki tane dört. Bir.
He, ondan.
İki. Üç. Bakalım. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. Olmadı kardeşim.
Ama azıcık daha git. Belki olur. Şeyden çıktım ne diye. Şeyden gördüm bunu adı.
Boralı.
He, Boralı'dan gördüm.
Boralı. Boralı abi selam.
Bir denedim, Mortis'ten gördüm.
Ama Mortiş. Morti hangi?
O Mortis var Boralı'daki.
Ha. Evet arkadaşlar. Evet, iyi kaldım arkadaşlar. Öbür videoya kalabilir. Çünkü akşam olacak. Akşam olmadı. Daha gündüz. Ama şarjım daha varmış. otuz dokuz lan. Daha ben videoyu editleyeceğim de öyle gideceğim.
Ne yapayım?
Aha ses efekt. Eee, lan efektim bitiyor.
Ah canıma değsin. Ah canıma değsin.
Gitti. Gitti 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 ya.
Canıma değsin.
Gitti ya.
Ah canıma değsin. Çok canıma değiyor.
Arkadaşlar öbür videoya kaldı. Ve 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 bunların hepsini bir de gece görüşüyle yaptım. Bunların hepsini gece görüşüyle yaptım.
Yalan. Abi oradaki sensin bir de.
<laughs> O iskeleti beni tanıyor. Arkadaşlar dışarı çıkalım, videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar.
Abi mesela alsana o zaman.
Dur. Evet arkadaşlar, diğer videolar için abone olun. Part dörtte gelecek ee, şeyin hırsız ve hırsızın hatırladısınız başkanlık şeyini çalmıştı. O da gelecek. Bizim her şeyimiz de gelecek. Portal serimiz. Daha çok gizli yer isteyenler abone olsun. Like etsin. Bir de biz bitireceğiz, tamam mı arkadaşlar portalı? <coughs> Tam tam portalın iki tarafına yapabilirsiniz istediğiniz gibi. İstediğiniz gibi uzunlukta yapabilirsiniz bir, tamam mı arkadaşlar? Ve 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 bye bye.
Abone olmayı unutmayın.